Mart sabahı. Hepinize iyi günler, bereketli olsun diyorum. Şimdi arkadaşlar gelen birkaç telefon üzerine bu videoyu çekme kararı aldım. Bu ka bu şeyler yani telefonlarda nelerde koyunu kuzudan soğutma. Yani e, herkes kendi kafasına göre bir sürü yöntem yapıyor. Ama ben bana göre mantıklı olanları söylemeye çalışacağım. Şimdi çoğu yetiştirici arkadaş yemi kesiyor, samanı kesiyor, suyu kesiyor. Yani bu çok e, hayvanı sütten kesmek için doğru yapılan bir uygulama değil arkadaşlar, söyleyeyim yani. Şimdi bunu iki üç yöntemle kesebilirsiniz. Yani koyunu sütten soğutabilirsiniz. Tekrar koçu hazırlamak için. Tabi bu süt ırkları için başka bir şey. Çünkü süt ırklarında soğutmanın bir anlamı yok. Çünkü ne kadar uzun laktasyon o kadar fazla süt demek. Şu güvercinlerin yemini de ayarlayayım arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar yani yemini suyunu falan keseceğinize bu hayvanın <clears throat> şöyle yapabilirsiniz. İsterseniz bunu kuzuya soğutabilirsiniz. Yani nasıl? Örnek veriyorum. Ne zaman soğutacaksınız bu kuzuyu? seksen doksan günlük olduğu zaman. Ee, on gün evvelinden kuzularını annelerine normal alıştığı zamanda değil. Mesela ilk zaman bir gün boşluk bırakarak salıyorsunuz, emişliyorsunuz. Ondan sonra ayırıyorsunuz. Bir gün salmıyorsunuz anneyi. Anneye kuzuyu bir gün sonra salıyorsunuz. Bir iki gün böyle, iki üç gün, e, iki gün salmıyorsunuz. Bir salıyorsunuz. Bir de annenin yanında çok uzun tutmayın arkadaşlar. Yani koyunun meme lopunda süt bittiği sürece, yani sıfır sonuna kadar emzirirseniz ya da sonuna kadar sağarsanız koyun süt üretmeye devam edecektir. İçinde mutlaka az olsa bırakmanız lazım. Yani bu da nedir? Kuzunun süresini çok kısa tutmak. Hemen sessizlik oldu. Kuzunun bağırışması bitti. Kuzuyu tak ayıracaksınız. Böyle böyle uzatarak sonra da annelerin işte atıyorum sonra da üç gün sonra salarsınız annelerini. Zaten anneler de ufak ufak reaksiyon vermeye başlayacaktır. Diyecektir yani bu çocuğum bana gelmiyor. Çok fazla da süt üretmenin bir esprisi yok gibi. Kendi kafasından geçirip sütünü azaltacaktır. Yani sonra da memelere bakarsınız. İyice gene dolduysa bir kere daha salar ayırırsınız. Bu bir, bir yöntemin bir tanesi. İkincisi de hiç kuzuyu salmadan kendiniz elle yapabilirsiniz bunu. Ne yapar, nasıl yaparsınız? Şimdi arkadaşlar memeleri şöyle yapabilirsiniz. İşte bir kitleme sistemiyle ya da koyunları bir yere kapatarak ya da gözünüzün önünde yem yerken çok sütlü mastisi tetikleyecek koyunlar varsa koyunu tutup memeyi komple boşaltmamanız lazım. Bakın tekrar yineliyorum. Elle de olsa bir iki üç dört bir meme, bir iki üç dört bir meme bırakın. İçinde süt kalsın kontrollü bir şekilde. Böyle de soğutabilirsiniz. Yani bunu günde yapabilirsiniz. Memeler gerildiğinde koyun otomatikman soğuyacaktır.
Bunun e, bir yöntemi de şöyle mesela, e, çok vaktinizde yoksa, biraz daha aciliyetiniz varsa agalaksi aşısı vardır arkadaşlar. Yani bu e, koyunlardaki agalaksiye karşı vurulan bir aşıdır. E, biliyorsunuz bu malum süt kesen hastalığı ile denir. Burada neyi kullanıyoruz? Agalaksi aşısının yan etkisini kullanıyoruz. Yani bu da nedir? Sütü kesmesi. Bir vurursunuz arkadaşlar koyuna. Ee, ikinci rapelden sonra zaten otomatikman sütü kesecektir. Ee, bu da sizin için faydalı bir şey olur. Ee, bunu böyle de deneyebilirsiniz. Ee, çok tasvip etmesem de bir yöntemi daha var. Bunu çok hani az önce koyunu aç bırakmak gibi ee, aynı bunu da tasvip etmem ama bu da bir yöntem. Çok acilse e, kortizon vurabilirsiniz koyuna. Bir iki gün arayla bu da sütü kesecektir. Ama bunun doğru olanı kuzuya soğutturmak ya da elle soğutmak. Hatta şey de bana çok mantıklı gelir. Agalaksi aşısıyla soğutmakta. Çünkü koyunları toplu bir şekilde hem agalaksi aşılarını da yaparsanız otomatikman agalaksi ile alakalı hastalıklar başınıza gelmemesi için koruyucu hekimliğinizi de yapmış olursunuz. Bunlar doğru yöntemler. E tabi en son bahsettiğimi çok tasvip etmiyorum ama kortizonla, ama acil vakalarda yapılabilir. Ee, arkadaşlar yani koyunu soğutmak için, süt vermemesini sağlamak için koyunu birkaç gün aç, susuz, ziyan, zebil bırakmak çok mantıksız. Çünkü bütün metabolik dengeyi bozuyorsunuz arkadaşlar. Sonra da o koyunu toparlayacağız diye e, sakin ol şampiyon. Sonra da onu e, toparlayacağız diye daha çok maliyetli, daha çok paralar ödeyerek beden performansını bir yere getiriyorsunuz. Çünkü siz sap saman, hani böyle kalitesiz ot grubu, suyu kessin, samanı kessin. O koyun hala süt üretmeye devam ederse bu sefer e, bedenindeki yağı, e, enerji kaynaklarını süte çevirmeye çalışacaktır. Hem bir taraftan açlık hem bir taraftan hızlı bir derecede yağ erimesi koyunun hepten e, bütün dengesini alt üst eder. Hani bu da sıkıntılara mal olur. Bu yüzden arkadaşlar mantıklı olanı yapmak lazım. E, bunları söylemek istedim. Hepinize bereketli günler gelsin. Kolay gelsin.